Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme YouTube kanalına hoş geldiniz. Rüyada abdest bozmak. Bir kimse rüyasında küçük abdest bozduğunu görse, bu rüya onun sıkıntılardan, üzüntü ve kederlerden kurtulacağına tabir olunur. Rüyasında büyük abdest bozduğunu görmek, borçtan ve hasta ise hastalıktan kurtulacağına işaret eder. Rüyada büyük abdest bozduğunu görmek, malın elden gitmesine delalet eder. Rüyada bir tuvalet veya abdesthane gibi bir yerde büyük abdestini bozduğunu görmek infaka işarettir. Yine rüyada abdest, büyük abdest bozduğunu görmek gam ve kederden kurtulmaya işarettir. Rüyada büyük abdest bozduğunu görmek malı veya varsa zekatını vereceğine işaret eder. Rüyada kuru necaset çıkardığını görmek afiyeti için bir kısım malını harcayacağına delalet eder. Rüyada abdestini sulu çıkardığını görmek bütün malın telef olacağına işarettir. Rüyada necaset veya gübre üzerine oturduğunu görmek akrabadan yahut mirastan ele geçecek haram mala delalet eder. Rüyada küçük abdest bozmak, yoksul için zenginliğe, esir için azat olmaya, yolcu için memleketine dönmeye işaret eder. Rüyada küçük abdest bozmak, üzüntüsünün gitmesine, mal sahibi ise malının zekatını vermesine de delalet eder. <clears throat> Rüyada uygun bir yere veyahut tuvalete bevletmek, sıkıntıdan kurtulmaya işaret eder. Rüyada insanların görebileceği herhangi bir yere bevletmek ya da insanlar arasında, çarşıda, sokağın ortasında bevlettiğini görmek, kişiyi sıkıntıya sokacak bir şey yapmaya işaret eder. Rüyada idrarın bir kısmını işeyip de diğer bir kısmını tutmak, mevcut sıkıntının gitmesiyle birlikte malın bir kısmını kaybetmeye de işaret eder. Bilinmeyen bir yerde küçük abdest bozmak, meçhul bir kadınla evlenmeye delalet eder. Rüyada idrarına sıkışıp da su dökecek yer bulamamak, bir şey gizlemek istediği halde uygun bir yer ya da kişiler bulup anlatamayamaya ya da bir malını, mülkünü saklamak istediği altın parasını saklayacak bir yer bulmamaya yorumlanır.
Rüyada bevlini kolaylıkla yaptığını görmek, rızkın kolay teminine işarettir. Rüyada zorlanarak işediğini görmek, geçim hususunda zorluklarla karşılaşmaya yorumlanır. Rüyada gömleğine bevlettiğini ya da üstüne, pantolonuna, elbisesine bevlettiğini görmek, evli için çocuğa, bekar için evlenmeye işaret eder. Rüyada leğen, testi, şişe ve benzeri kaplar içine yahut bir kuyuya işemek, bir kadınla nikahlanmaya yorumlanır. Rüyada büyük abdest ihtiyacını gidermek mal ile yorumlanırken, rüyada tuvalette büyük abdest bozmak da malını sarf etmeye yorulur. Herhangi bir kap ya veyahut elbise üzerine abdest bozmak, büyük abdest bozmak, kadın yüzünden sıkıntıya düşmeye işarettir. Yani gidersiniz birine aşık olursunuz, başınız belaya girer, laf söz olur anlamına gelir. Rüyada dere kenarı veyahut vadide büyük abdest bozmak, haksız yere töhmet altında tutulmaya işarettir. Rüyada bir yere necaset yapıp üzerini toprakla örtmek, malını defnetmeye işarettir. Rüyada yatağına büyük abdestini yapmak, uzun sürecek bir hastalığa yakalanmaya delalet eder. Yani rüyanızda görmüşsünüz, siz rüyadayken tekrar yatakta yatıyorsunuz ve o yatakta da yatağa işediğinizi gördüyseniz büyük bir hastalığa delalet eder. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın.